2. Bölüm. Ebrehe atının hazırlanmasını emretti. Kiliseye bir daha gidecek, onu doya doya bir daha seyredecekti. Kiliseye yaklaştığı anda bir kargaşanın bulunduğunu fark etti. Bir şeylerin olduğu anlaşılıyordu. Kiliseye girerken hizmetçilerin yüzünde korku okudu. Sanki gelişinden memnun olmamışlardı. Bir dakika sonra mesele anlaşılmıştı. Güller gibi koksun diyerek en nadide misklerle, amberlerle oydurduğu kiliseye bir insanın pislediğini söyledikleri zaman Ebrehe rüyada olup olmadığını bilmez hale gelmiştir. Şu kolumu ısır bakalım. Aman sultanım nasıl olur? Isır ısır, hem de kuvvetli ısır. Adam emri yerine getirdi. Yeter. Evet, rüya aleminde değildi. Yüzü bakılmayacak derecede korkunç bir hal almıştı. Hizmetçiler tepelerinde ölüm rüzgarının estiğinden şüphe etmiyorlardı. Gelişine memnun olmadıklarının sebebi buydu. Nedir bu rezalet? Sizin burada vazifeniz nedir? Başlar eğildi. Verilebilecek hiçbir cevap yoktu. Tez araştırılsın. Ziyaretçilerden biri, "Sultanım, bu sabahın erken saatlerinde Kinane kabilesinden birini buradan çıkarken gördüm," dedi. Adam doğru söylüyordu. Kinaneli bu işi kasten yapmış, Kabe'yi küçük düşürmek maksadıyla inşa edilen kilisenin Araplara göre gerçek değerini göstermek istemişti. Araplara göre burası olsa olsa geniş ve süslü bir hela olabilir demek istemişti. Ebrehe bu habere bütün kalbiyle inandı. Çünkü Yemen ülkesinde hiçbir kimse böyle bir iş yapma cesaretini kendinde bulamazdı. Etraftan Kinaneli'yi gören daha başkaları da vardı. Aratıldı fakat bulunamadı. Bulunsa da fayda yoktu. Çünkü bu işi o yapmasa bir başkası yine yapacaktı. Ebrehe kiliseden çıkarken daha sarayındayken verdiği Kabe'yi yıkma kararını zihninde perçinlemiş, bu işi mutlaka yapacağına dair ant içmişti. Bir taraftan maksadını bağlı bulunduğu Habeş hükümdarına bildiren bir mektup yazar ve yardım isterken, diğer taraftan da ordunun toplanması ve hazır olması emrini verdi. Habeşistan'dan Mahmud adı verilen büyük fille gelen yardımlar da katılınca sayısı 60 bini bulan orduyla yola çıktı.
Yolda birkaç kabile ona diz çöktü. Bunlardan Şehtan ve Nahıs isimli kabilelerin reisi olan Nüfeyl bin Habib'i öldürmek üzereyken kılavuzluk yapması şartıyla bağışladı. Uzun ve yorucu bir yolculuktan sonra Mugammis denilen ve Ebu Rigal'in öldüğü yere kadar geldi. Ebrehe yatağında böylece geçmiş günleri düşünürken şafak sökmüştü. Hafif bir uyku bastırdı. Yavaş yavaş kapanan gözleri kendini uykunun kollarına teslim etti. Ebrehe oldukça rahat bir uyku çekmişti. Sabaha kadar perişan hale gelen zihni en sonunda daldığı uykuyla dinlenişe geçmiş, uyuyakalmıştı. Geç uyandı. Kahvaltısını yerken heyecanı gizleyemeyecek derecedeydi. Derhal ordunun hareket etmesi emrini verdi. En önde büyük fil gidecekti. Kalın hortumunu sokunca temellerinden sarsacağı Kabe artık son günündeydi. Araplar belki de onu son bir defa tavaf ediyor, vedalaşıyorlardı. Hazırlıklar tamamlandı. Bu arada Nüfeyl bin Habib'in file yaklaştığı ve "Ey Mahmud, çök! Selametle geldiğin yere dön. Çünkü sen Allah'ın haram kıldığı, dokunulmaz saydığı beldede bulunuyorsun" dediği ve daha sonra son süratle dağa doğru koşup gittiği görüldü. Ebrehe hazırlanan atına bindi ve yürüyüş emrini verdi. Filin seyisi Üneys file yürüyüş emrini tekrarladı. Ama fil olduğu yerde yatmaktaydı. Üneys elindeki sopayla file hafifçe vurdu, olmadı. Bir daha, bir daha vurdu, yine olmadı. Ebrehe atının üzerinde haşmetle duruyor, filin kalkmasını bekliyordu, nihayet sabrı tükendi. "Çabuk kaldır şu hayvanı!" diye bağırdı. Üneys bu emri yerine getirmek üzere elindeki sopayı bütün gücüyle filin sırtına indirdi. Ama bunun da bir neticesi olmadı. "Ahmak herif, sen fili böyle mi terbiye ediyorsun?" "Hiç adeti değildi sultanım. Anlayamadım ne olduğunu."
Daha sonra yardımcılarıyla birlikte zorlamaya başladı. Fakat ne yardımcılarının gayreti, ne Üneys'in alnından dökülen terler, ne de filin üzerine indirilen hatırı sayılır sopalar hayvanı yerinden kaldıramıyordu. Ebrehe hırsından ne yapacağını bilemiyor, dumanı tepesinden çıkıyordu. Artık mızraklarla düşmana hücum edercesine file saldırıyorlardı. Gittikçe canı sıkılan Ebrehe elindeki mızrağı filin burnuna şiddetle sapladı. Fışkıran kanla birlikte hayvan yerinden fırladı ve ayağa kalktı. Ama ileriye doğru adım atmamakta ısrarlı olduğunda şüphe yoktu. Bir de başka tarafa doğru çekin bakalım. Bu sözü kimin söylediği bilinemedi. Fil sağa çevrildi. Ebrehe'nin yüzü gülümser gibi oldu. Çünkü fil tıpış tıpış yürüyüvermişti. Geri döndürüldü, sola doğru çekildi. Yine rahatça gidiyordu. İnadının geçtiği anlaşıldı. Bu defa tekrar Kabe tarafına döndürüldü. Fakat fil bulunduğu yerde mıhlanmış gibi kalıverdi. Bir adım attırmak mümkün değildi. Sağa, sola, geriye tekrar yürüyüş yaptırıldı. Netice iyiydi. Yürümek bir tarafa, koşmaya bile başlamıştı. Son bir defa daha Mekke tarafına çevrildiği zaman yine olduğu yerde kaldı. O zaman Ebrehe'nin zihninde gök gürültüsünü andıran bir ses çalkalandı. Ben develerin sahibiyim. Beyti de sahibi koruyacaktır. Demek ki filin Mekke tarafına adım atmaması, beytin görünmeyen sahibiyle ilgili bir hikmete dayanmaktaydı. Yapılacak iki iş vardı. Ya fili burada bırakıp orduyla Mekke üzerine hücum etmek yahut da hep birlikte geri dönüp gitmek. Ama bunca eziyet geri dönmek için çekilmiş değildi. Bu muazzam ordu bu maksatla toplanmamıştı. Fili orada bırakarak ilerlemeye karar verdi. Bu arada ufaktan beliren bir karaltı dikkatini çekti. Gözleriyle takip etmeye başladı. Gittikçe yaklaşan bir kuş sürüsüydü. Bu taraftan da geliyorlar. Ebrehe döndü. Sağ taraftan da kalabalık bir kuş sürüsü yaklaşıyordu. Kırlangıca benziyorlar. Hayır, bunlar ebabil. Bakın, bakın bu taraftan da geliyorlar. Anlaşılan hepsi de tepemizden geçecekler. Seyret, bir de tepemize bıraksınlar da.
Filin yürümesi unutulmuş, sağdan soldan derken her taraftan sürüler halinde yaklaşan kuşlara dönmüşlerdi. Herkes onlara bakıyor, onlarla ilgileniyordu. Ömrümde böyle şey görmedim. Bak, bak arkadan bir sürü daha yaklaşıyor. <laughs> Talihi olanın başına mutlaka bir şeyler düşecektir. Nerede o talih bizde? Artık kuşlar iyice yaklaşmışlar, tepeye ulaşmışlardı. Bu arada bir feryat duyuldu. Onu bir ikincisi, üçüncüsü takip etti. Elini tutan adama baktılar. Bileği delinmiş, kan fışkırıyordu. Nohuttan küçük, mercimekten büyük, pişmiş tuğla gibi bir taş tutuyordu elinde. Ne oldu birader? Kim vurdu bileğine? Ancak soranların onunla daha fazla uğraşmaya vakitleri yoktu. Çünkü ona ulaşan musibet bunlara da yetişmiş, onları da yakalamıştı. Tepeden yağmur gibi küçücük taş yağıyor, rastladığı insanı delip geçiyordu. 2 dakika içinde koca ordu ne yapacağını bilemez hale gelmişti. Yerde kıvrananlar, sağa sola kaçışanlar, eline geçirdiğini başına siper ederek korunmaya çalışanlar ve bu arada ciğerleri sökülecek gibi böğürenler vardı. Ordu nereye kaçacağını bilemez olmuştu. Her taraftan "Nüfeyl, Nüfeyl!" sesleri geliyordu. Nüfeyl sanki olacaklardan haberi varmış gibi kaçmış, canını kurtarmıştı. Şimdi bir kurtuluş yolu gösterebilir umuduyla çaresizce seyrediyorlardı. Fakat artık çok geçti. Kudret eliyle atılan ok yayından çıkmış, hedefini bulmuş durumdaydı. Kabe'nin sahibinin karşı konulmaz kudreti karşısında haşmetli orduya sadece diz çökmek, sadece gelen musibet karşısında feryat ve figan etmek kalıyordu. Ebrehe biraz önce neşe içinde seyredilen kuşların nasıl bir felaket yağdırmakta olduğunu görünce artık işin bittiğini, kaçıp kurtulmaktan başka hiçbir çıkar yol kalmadığını anlamakta gecikmemişti.
Gözlerinin önünde heybetli, nurani bir ihtiyar hayali belirir gibi oldu. Bu, develerini isteyen ve Kabe'yi de asıl sahibine bıraktığını bildiren Abdülmuttalib'in şahsiyetiydi. Ve işte görüyorsun, Kabe'yi sahibi böyle korur der gibi bakıyordu. Atından inmek istedi. At sanki onun isteğini bilircesine çöktü. Fakat kuşlardan gelen mermilerden birkaç tanesine hedef olduğunu ve mecburen çöktüğünü anladı. Zavallı atın sağrından giren küçücük taş vücudunu baştan sona delip geçmişti. Son süratle çadırına doğru koşmaya başladı. Fakat dizinde hissettiği bir sancı onu olduğu yere mıhladı. Bir diğeri koluna isabet etmiş, delip geçmişti. Artık kurtuluş imkanı kalmadığını kesin olarak anlamıştı. Gökyüzü bir mahşer kadar kalabalıktı. Kırlangıç büyüklüğündeki sayısız kuş sürüler halinde gelip gidiyorlardı. Yanında can çekişmekte olanlar vardı, ölenler vardı. İniltiler, feryatlar müthiş bir gürültü meydana getiriyordu. 5 dakika sonra ayakta kalan tek kişi yoktu. Biçilmiş ekin demetleri gibi serilmişlerdi. Her biri delik deşik olmuş, kalbura dönmüşlerdi. Kuşlar bir tek ferdi bile ayakta kalmayan orduyu böylece mahvettikten sonra yavaş yavaş dağılmaya başladı. Fakat artık orduda onların çekilmekte olduğunu görecek, takip edecek kimse kalmamıştı. Birçoğu ölmüştü, pek çoğu can çekişiyordu. Kaderin ecel yazısını yazmadığı ve belki de görgü şahidi olarak hayatta kalması arzu edilen bir kısım asker, Ebrehe'yi de diğerleri gibi delik deşik halde buldular. Sürünecek hali bile kalmamıştı. Nereden tutulsa dökülecek şekilde parça parça olmuştu. Güçlükle bir bez parçası üzerine alındı. Sağ kalan develerden birine yüklediler. İniltiler içinde yola çıkıldı.
San'a şehrine kadar bin türlü eziyet çekildi. Ebrehe ara sıra daha gelmedik mi diye soruyordu. Dünyayı 7 defa dolaşmışçasına uzun gelmişti bu yolculuk. Nihayet uzaktan San'a şehrinin harmanlıkları görüldüğü zaman müjde verildi. Ama artık onun da bu müjdeyle alakası yoktu. Çünkü ecel oku atılmış, Ebrehe dünyadan el etek çekmişti. Allah'ın beytini yıkmak üzere ihtişam içerisinde kibrin, gururun verdiği heybetle yola çıkan Ebrehe, hiçbir zaman düşünemeyeceği bir sefalet içerisinde geçirdiği son günlerini böylece tamamlamış, Beytullah'a karşı açtığı savaşın mağlubiyetini en acı şekliyle tatmış olarak dönüyordu. Göz alabildiğine uzanan, misli görünmemiş bir ordunun komutanı ve Yemen sultanı olmak, içtiği antları yerine getirmesine yetmemiş, mağlup ve perişan olarak böyle dönmüş, Sana'ya böyle girmişti. Kalbura dönen vücudunun bir kısmı kopmaya, çürümeye başlamış, kendisi bizzat kendisinden iğrenir duruma düşmüştü. Yaşadığı takdirde çekilmez olan hayatı, kendisi için de, kendini getirenler için de tam bir felaket olacaktı. Ebrehe'nin ölmüş olduğunu anlayanların yüzlerinde kurtulduk der gibi bir memnunluğun belirdiği görünmekteydi. Abdülmuttalip ve arkadaşları ordunun gelmesini beklerken üzerlerinden sürü halinde geçen sayısız ebabil kuşunun hangi emri yerine getirmek üzere hareket ettiklerinden habersizdiler. Onların beytin sahibi tarafından gönderildiğini tahmin edemezlerdi. Daha sonra kalabalık kuş sürülerinin ayrı ayrı yerlerden fakat her biri ordunun karargah kurduğu yere doğru hareket etmekte olduğu görüldü. Kuşların bir zaman kara bir bulut gibi ordu üzerinde uçuştukları, daha sonra dağılıp gittiklerini gördüler.
Birkaç gün heyecanla, korkuyla beklenilen ordu bir türlü Mekke üzerine yürümedi. Birkaç kişinin gizlice gidip bir haber getirmesi kararlaştırıldı. Gidenler yolda rastladıkları kör bir adamla döndüler. Ayakları tutmuyor, sürünmeye çalışıyordu. Bir haber alınabilir ümidiyle sorguya çekilen adam, filin bakıcısı ve seyisi Üneys'ten başkası değildi. Olanlar bütün tafsilatıyla ondan öğrenildi. Ebrehe'ye ve ordusuna verilen bu ceza, bütün Arapları Kabe'ye karşı daha büyük bir hürmet duygusu beslemeye sevk etti. Ona karşı kalkan elin kırılacağında hiç şüphe yoktu. Ebabil kuşları Ebrehe ve ordusuna 17 Muharrem gününde, Şubat ayının sonlarında verilen bu kesin ceza uzun yıllar hatıralarda bütün haşmetiyle yer tuttu. Bu seneye Fil yılı, mahvedilen orduya Ashab-ı Fil, meydana gelen büyük olaya da Fil vakası adı verildi. Ebabil kuşlarının çekip gitmesinden sonra gökyüzü iri kartallarla, akbabalarla doldu. Senelerce yeseler bitmeyecek bir hazineyle karşılaşan bu hayvanların sevinç dolu ötüşlerinde yaptıkları bayrama yeryüzünün vahşi hayvanları da katıldı. Mekke halkından oraya bizzat gidip o feci manzarayı gözleriyle görenler oldu. Kuşların ağızlarıyla, ayaklarıyla getirip bıraktıkları mermilerden hatıra olarak toplayanlar, getirdiklerini gidemeyenlere gösterdiler. Görenler hayret ediyor. Bu kadarcık taşlarla insanların delik deşik edilmesini, koca bir ordunun yere serilmesini bir türlü zihinlerine sığdıramıyorlar. Bu olsa olsa Allah'ın verdiği cezadır diyorlardı. Daha sonra gökyüzü kara bulutlarla doldu. Gök gürledi, şimşekler çaktı. Bardaktan boşanırcasına yağan yağmurla seller aktı. Bu şiddetli yağmurun ve sellerin kesilmesinden sonra tekrar oralarda dolaşan kartallar sağda solda kalmış birkaç cesetten başka bir şey bulamadılar. Bu hadise şairlere şiirler söyletti. Kurbanlar kesildi. Tavaflar yapıldı. Mekke'nin asıl yerlisi olan Kureyş kabilesinin diğer kabileler yanında itibarı arttı.
Onların ehlullah oldukları kanaati yerleşti. Fil hadisesi uzun yıllar boyu bir tarih başlangıcı sayıldı. Mahmud adı verilen fil, kendisine çökmesini tavsiye eden Nüfeil'in hatırı için çökmüş değildi. Onu Kabe'ye doğru adım attırmayan emir, yücelerin yücesi bir makamdan gelmiş, Mekke'ye giden yol ona ve ardından gelen orduya ilahi bir takdirle kapatılmıştı. Aydınlığa Doğru isimli programımızın ikinci bölümünü dinlediniz.